Arkadaşlar bor-8 kullandığımız yerde fındığa bakın. Fındık delirmiş fındık. Çotanaklara bakın. Buraya talda 10 gün oldu. Burası BULANCAK Sanayi Mahallesi Saraçlı mevki. Telefona tam fındığı göstermiyor. Şey açısından çekmek lazım.
Güneşten güneşten.
Güneşten. Çotanağın büyüğüne bakın arkadaşlar.
Buraya bak.
Bakın.
Şaburaya bak.
Bakın çotanağın büyüklüğüne bakın. Görüyor musunuz? Aynı buraya. Bugün ayın kaçı? 31.05.2020 arkadaşlar. Mayıs ayındayız. 10 gün sonra buraya aynı şekilde bir daha gelip aynı böyle bakacağız arkadaşlar. Şu an ilaçlama yapmıyorum. Kontrole geldim bahçeye. Fındıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Bahçedeki verimliliği görüyorsunuz. Yanında şu an komşu da var. Onu da getirdim buraya. Şu an bu ilacı bir ne zaman attık? 10 gün önce attık. Daha önce atılsaydı bu ilaç verimlilik daha fazla olurdu. Bazı yerlerde tabii ilk başta atılmadığı için verim biraz düşük.